İzmir'de meydana gelen 6.6'lık depremin ardından tüm Türkiye tek yürek oldu. Ancak şimdilerde Miami'de olan Şeyma Subaşı, Cadılar Bayramı için düzenlenen partiye katılıp o anları da sosyal medya hesabından yayınladı. Şeyma Subaşı'nın bu paylaşımı üzerine birçok ünlüden tepki çeken açıklamalar geldi. Gülben Ergen sosyal medya hesabında "Cadılar Bayramı yere batsın. Hayatını yaşayanların paylaşımlarını görmek istemiyorum. Ölüm, hüzün, acı, dram, yokluk, korku, kaygı tek gündemim. İnsanlar hastanede, evladını arayan, korona kaygısı yaşayan, benim güzel ülkem yastadır. Yasta olmayan, bunu hissedemeyen herkes uzak" ifadelerini kullandı. Ebru Polat ise tepkisini gösterirken adeta ağzını bozdu.
Yani tek bir şey söyleyeceğim. Şu Cadılar Bayramı'nı kutlayanlar var ya. O cadının süpürgesi size girsin inşallah. Başka diyeceğim hiçbir şey yok pislikler.
Tiyatro ve sinema oyuncusu Gürgenöz, İzmir'de depremin açtığı yaralar henüz kapanmamışken Cadılar Bayramı'nın kutlanmasına şu sözlerle tepki gösterdi.
<laughs> Ah arkadaşlar ya, kendi kendimi köy evimde sinirden gülerken yakaladım ama elimde değil. Vallahi elimde değil. Şimdi biliyorsunuz İzmir'de deprem oldu. Çok üzüldük. Hepimizin başı sağ olsun. Bütün İzmir'e, hepimize geçmiş olsun. Bunun matemini tutarken hemen ertesi günü bir sürü paylaşım Instagram'da. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Cadılar Bayramınız kutlu olsun. Dedim ne oluyor ya? İnsanlar vefat etti, insanlar zarar gördü, insanlar evsiz kaldı. Göçük altında olanlar var. Siz Cadılar Bayramı kutluyorsunuz. Hani kendi bayramımız olsa bir derece. Gam yemeyeceğim. Cadılar Bayramı, Amerikan Bayramı. Yani sen ne yapacaksın Cadılar Bayramı senin neyine ya? Ya ben buna en çok buna çok gülüyorum bizim memlekette. Böyle Amerika'nın bir şeyine özenip böyle cadı gibi giyinip partilere gitmeler, onun bayramını kutlamalar falan. Ha ama buraya çok uyar çünkü bizde cadı çok. Cadı çok, çok cadı var. Cadılık çok var bizde. Olur.
Oyuncu Pınar Altuğ Instagram sayfasından yaptığı paylaşımda Şeyma Subaşı'nın paylaşımına hayat devam ediyor şeklinde yorum yapan bir kullanıcıya "Hayat devam mı ediyor? Hala enkazın altında yaşama tutunmaya çalışan var. Yeme içme demedik ama azıcık edep yahu" ifadelerini kullanarak yanıt verdi. Can kaybının arttığı İzmir'de hala enkaz çalışmaları sürerken tepkiler üzerine Şeyma Subaşı gece yarısı bir açıklama yaptı. En azından böyle zamanlarda enerjimizi daha faydalı şeylere çevirebilecekken birbirimizi yargılamak için çabalamasak keşke. Herkesin hayatta ve en önemlisi duygularını nasıl ve ne şekilde yaşadığının tartışılmaması gerektiğine inanıyorum.
Kişisel hesabımda yaptığım paylaşımlardan hareketle duygularımın ölçülmeye kalkılması kadar üzücü bir şey varsa o da insanların acısından şahsıma atıfta bulunarak nemalanmaya çalışılması. Ben depremde yara alan insanların acısına biraz olsun ortak ihtiyaçlarına ise destek olmak için elimden geleni yapmaya devam ediyorum. Fakat bunu her fırsatta bağırarak değil, olması gerektiği gibi sessizce yapıyorum. Partiye katılan Şeyma Subaşı için bir tarafta her şeyi yapıp enkaz altından can çıkaran gönüllü abimiz, bir tarafta da partiye katılan Şeyma. Senden utanıyorum ve enkaz altında o kadar insan varken sen nasıl mutlu olabiliyorsun gibi yorumlar yapılmıştı. Magazin Noterini izlemeyi ve abone olmayı unutmayın.